Evet, bir başka videoda sizlerle bir kez daha birlikteyiz. Bu videodan itibaren e, lowest'la başlayan fonksiyonları görmeye başlayacağız. Hatırlarsanız highest yani en yüksek koşuluna bağlı fonksiyonlar için toplam dört tane farklı fonksiyon çekmiş vardı. dört tane farklı video çekmiştik. Burada anlatacaklarımız da bunların aslında en yüksek için değil en düşük için geçerli olan birebir karşılıkları olacak. Hatırlarsanız highest'la ilgili olan şeyler hep bir şeyin en yüksek olduğu anla bağlantılı bir takım e, koşulları taşımıştı. Lowest fonksiyonları, lowest'la başlayan fonksiyonlarda bir şeyin en düşük olduğu andan itibaren birebir aynı mantığı çalıştıracak. E, aslında çok e, detaylı örnek yapmamızı gerektirecek şeyler değil. Çünkü highest'ta anlattıklarımız da birebir aynı ama her bir videoyu, e, her bir fonksiyonu ayrı bir video olarak çekme düşüncemiz ve gerektiğinde o fonksiyonları kolay bulabilme düşüncesinden hareketle lowest'lar için de ayrı birer videolarımız olacak. Ee, en başında tabii ki lowest fonksiyonu var. Bir data istiyordu bizden. Data, bunun da mantıklı olanı tabii ki L olsun. Çünkü highest'ları çekerken H vermiştik. En yükseklerin en yükseği, lowest'larda da en düşüklerin en düşüğünün olmasında fayda var. Bununla ilgili olan kısım için de low bir diyelim. Çünkü ona göre e, anlatacağımız şeyler olacak. Hatta şu şekilde yazarsak highest'larda kullandığımız mantığa da uygun olacaktır. Lowest L fonksiyonu burada anlatacağımız en basit kullanımlı fonksiyon tabii ki. Lowest L fonksiyonu şekilde gördüğünüz gibi, daha geriye gidersek bir değer buluruz diye düşündüm ama evet, lowest fonksiyonunda açıkçası e, işimiz biraz zor. Çünkü niye olduğunu siz de grafiği çektiğimizde fark edeceksiniz ki grafiklerimizin çok çok büyük bir kısmında, aslında hemen hemen hepsinde en düşük değerlerimiz geçmişte kaldı. Doğal olarak buradaki en düşük değeri aldıktan sonra genel yükselişler nedeniyle lowest fonksiyonu daha düşük bir değerle yer değiştiremiyor. Highest'ta bu işimiz daha kolaydı. Çünkü yükselişler nedeniyle sürekli yeni en yüksekler ortaya çıkıyordu. Lowest fonksiyonunda ise böyle bir durumumuz yok. Ama lowest fonksiyonu mantık itibariyle şunu yapıyor. Aslında biliyorsunuz ama tekrarlayalım. Bulunduğu andan geriye doğru olan bütün barların en düşük değerini geri döndürüyor. Neyin en düşük değerini? Parametre olarak neyi verdiysek. Biz burada L'yi verdiğimiz için en düşük değerini döndürüyor. Belki burada bir farklılık yaratmak için şuraya R S I gibi bir e, fonksiyon girersek, bunları e, kolay kullanılabilmesi açısından ben klavyeden yazdım. Şu haliyle R S I'nin en düşük değerini istedik ve evet, bir değişiklik yapmayı da başardık sanıyorum.
Şu ana kadar R S I'nin en düşük değeri on beş nokta sıfır birmiş. Şurayı biraz büyütürsek. Şu ana kadar R S I'nin en düşük değeri on beş nokta sıfır birmiş. Şu barda ise, tam şu barda R S I on dört nokta kırk dört ile şu ana kadar gördüğü en düşük değeri almış ve doğal olarak bizim fonksiyonumuzda R S I'nin en düşük değerine tanımlı olduğu için on dört nokta kırk dörtte yer değiştirdi. Ama bundan sonraki dönemlerde R S I tekrar bu değerin altına düşmediği için en düşük değerimiz on dört nokta kırk dört olarak kalmaya devam etti. E, highest üzerinden anlatalım ya da benzeri bir şekilde anlatalım dedik ama yaşadığımız sorunu hep beraber gördük. En düşükler çok sık değişen şeyler değil. E, ağırlıklı olarak piyasaların yükseliş eğiliminde olması, özellikle enflasyon nedeniyle uzun vadede genel bir yükseliş eğiliminde olması bu fonksiyondaki örneğimizi biraz baltaladı. Ama biz bir çıkış yolu bulduk gördüğünüz gibi. Lowest fonksiyonu kısa bir özet yapalım. Bulunduğumuz bardan geriye doğru gittiğindeki neyin en düşük değerini istiyorsak onun en düşük değerini getiriyor. Biz bu örnekte R S I'yi verdiğimiz için R S I'nin en düşük değerini getirdi. Şu bara kadar olan değerler hatırlarsanız hep on beş sıfır birdi. Bu barda on dört kırk dört ile R S I'nin tüm zamanlardaki en düşük değeri gerçekleşince fonksiyonumuzun değeri de on dört kırk dörtte değişti. Lowest fonksiyonunu gördük. Lowest'la ilgili diğer fonksiyonları diğer videolarda göreceğiz. Onlarda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.